Hasodabaşı İbrahim Ağa. Hatice Sultan hava kararınca İncirli'ye gelecek. Bir de şunu yolladı size.
Sultanıma muhakkak orada olacağımı söyleyin. Sümbül Ağa! Hürrem Hatun'a söyle hazırlansın.
Baş üstüne efendim. Kendi ellerimle getireceğim, merak buyurmayınız.
Has odabaşı.
Hoş geldiniz sultanım. Kalbimin sultanı efendim.
Sağ salim döndüğünüze şükrediyorum. Eyüp Sultan Hazretlerine adak adamıştım. Yarından tezi yok.
Bu gözler korudu beni. Savaş meydanında kafire kılıç sallarken hep yanımdaydı. Hep kalbimin üstünde taşıdım bu mendili sultanım.
Ateşin başında dalmışım, size mektup yazıyorum. Aniden hünkârım belirdi yanımda.
Eyvah!
Önce bilemedim ne yapacağımı. Sonra ateşe attım yazdığım mektubu.
O yazdığınız hisler yandı gitti mi?
Ben hala yanıyorum sultanım.
Ne yazmıştınız o mektupta?
Gözleriniz sultanım. Tuna nehrini, geceyi, ruhumu aydınlatıyor.
Gitmeliyim. Bir gören olacak korkuyorum.
Ben de korkuyorum sultanım. Sizi bir daha görememekten, mübarek ellerinize temas edememekten.
Sultanım, Nigar Kalfa geliyor.
Sultanım siz şöyle geçin, ses etmeyin. Hayırdır Nigar Kalfa?
Sizi arıyordum Hasudabaşım. Hünkârımız sizi çağırıyor. Çok acil.
Ne oldu?
Hürrem Hatun hastalandı.